Ulan katil adamın intikamını alacağım lan senden. Bittin lan sen.
Harun lütfen beni affet. Katil adamı öldürdüm, çok pişman, lütfen.
Evet, doğru söylüyor. Çok pişman.
İstediği kadar pişman olsun. Onu parça pinçik edeceğim. Gel lan buraya. İşin bitti oğlum senin.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana.
İntikamımı aldım lan. Adam olacaksın oğlum bundan sonra. Ha ha ha.
Harun niye öldürdün? O çok pişmandı.
İstediği kadar pişman olsun. Ben onu yine de öldürecektim. Katil adamla intikam almaya söz vermiştim. Haha.